Merhaba sevgili gençler, Sıfırdan Organik Kimya video serisine devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde de sikloalkanların adlandırmasını göreceğiz. Geçen dersimizde alkanların adlandırmasını öğrenmiştik. Yavaş yavaş artık adlandırmayı artık temel olarak öğrenmiş oluyoruz. Hemen dersimize başlayalım. Kısa bir ders olarak değerlendirebiliriz gençler. Alkanların adlandırmasını bilen arkadaşlarım sikloalkanları haydi haydi adlandırır diye belirteyim. Burada hemen kısaca sikloalkanları tanıyacağız. Sonrasında birkaç pratik örnek yapacağız ve test sorularıyla dersimizi bitireceğiz. Karbon atomlarının halka oluşturacak şekilde diyor dizilmesi oluşan alkanlara ne denir gençler? Sikloalkan denir. Sikloalkan denir. Yani halkalı alkan diyoruz. Bu alkanların genel formülleri bundan önceki derslerde birçok kez söyledim. C N H iki N'dir. Çünkü genel formül alkanlarda C N H iki N artı ikidir. Ancak halka ya da pi bağına gördüğüm zaman ne yapıyorduk? Genel formülden iki hidrojen eksiltiyorduk. Burada da halkalı yapıdan dolayı iki hidrojen gider. C N H iki N şeklinde. Bunu artık öğrendik. Halkalı alkanların genel formülü C N H iki N'dir. Sikloalkanların en küçük üyesi üç karbonlu siklopropandır diyor. Yani iki karbonlu bir e, halka olmaz. Yani iki karbonlu halka oluşturamazsınız ama üç karbon olursa gençler şöyle üç karbon, bunları kenarlarından birleştirerek yani şöyle konumlandırarak ne yapıyorsunuz? Halkaya dönüştürebiliyorsunuz. Ama iki karbondan halka olmaz. bir karbondan olmaz. O yüzden en küçük üyesi üç karbondur. Bunu da unutmayalım. Testlerde soru olarak karşımıza gelecek. Bakıyoruz örneklere, bakın şekil olarak üç karbonluyu ben tekrar şuraya çizeyim. Üçgen. Yani üçgen görünce buna ne diyeceğiz gençler? Karbon, karbon, karbon. Aralarda tek bağ var. Bunun adı siklopropan. dört karbonlu bakın. E, karbonlar köşeleri temsil ediyor. Karbon ve hidrojenler gösterilmiyor. Bu şekilde C H iki, C H iki şeklinde yazdığımızda buna siklobütan diyeceğiz. Köşeleri sayacaksın ve karbon sayısı kaçsa beş. Yani ne diyeceğiz? Bu pentan ama halkalı olduğu için siklopentan diyeceksin. Aynı şekilde dört karbonlu bütan, bütan ama halkalı olduğu için siklo takısını kullanacaksın. altı köşesi var yani hekzan diyeceksin ama tabii ki adlandırırken siklo takısını söylemeyi unutmayacaksın. Burada bir de bilgi olarak gençler siklo alkanlardan diyor bir hidrojen çıkarılırsa sikloalkil oluşur. Burada da şunu kastediyoruz gençler. Burada bu propandır. Siklopropan, siklopropan. Buradan bir hidrojen çıktığı zaman gençler ne yapıyoruz? Yani şuna benziyor. C H dörtten bir hidrojen çıkınca C H üç çizgi oluyordu. Burada da bir hidrojen çıktığı zaman yani şöyle düşünün. Şuradan bir hidrojen çıkardığınızı düşünün. Buraya bir çizgi atıyoruz. Bu o zaman da propan yerine ne oluyor? Propil oluyor. Propil. Yani şöyle bir yapıda buna siklo e, bütan diyeceğiz. Bir hidrojen çıkarırsak şuraya o zaman artık siklobütan yerine siklobütil diyeceğiz. Bu şekilde aynen alkanlardaki gibi bunları da dal gibi düşünebiliriz. Yani hidrojen çıkarabiliyoruz diye belirtelim. Ve hemen sikloalkanın adlandırılmasına geçelim. Sikloalkanın adlandırılması nasıl yapılır? Halkaya bağlı olan gruplar diyor alfabetik sıralamaya göre en küçük numara alacak şekilde karbon atomlarına numara verilir diyor.
Bağlı grupların adları yazıldıktan sonra alkan adının önüne de siklo ön eki getirilir. Yani bütün halkalılarda mutlaka siklo takısını kullanacağız. Tabi numaralandırırken de e, alfabetik sıralamaya göre en küçük numarayı alacak şekilde değerlendireceğiz. Burada tabi olasılıklar olduğu zaman yine notumuza bakacağız. Sikloalkanlara diyor sadece bir grup bağlıysa grubun yerini belirtilmesine gerek yoktur. Çünkü grubun bağlı olduğu karbon atom numaralarını bir numarayı alır. Yani tek bir grup bağlı olduğunda gençler numaralandırma yapmıyorsunuz. Sikloalkanlarda birden fazla grup bağlıysa diyor alfabetik sıraya dikkate alınarak gruplar en küçük sayıları alacak şekilde numaralandırılır. Yani şimdi örnekler yapacağız. Buraya bakıyorum, etil bağlı. Yani numaralandırma yapıp buna bir demene gerek yok. Direkt şöyle diyorsun. Etil sonra beş karbon olduğu için siklopentan diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş karbon. bir, iki, üç, dört, beş, altı karbon. Yani bu nedir? Hegzan. Ama normalde siklohegzan bu. Ama ne var gençler? Bir de dal var. O yüzden önce dalı söylüyorsun. Yani metil siklohegzan diye belirtiyoruz. Bu şekilde adlandırma yapıyoruz. Şimdi etkinlik kısmında adlandırma etkinliği yapacağız gençler. Verilen sikloalkan bileşiklerin I U P A C adlarını yazınız diyor. Hemen geliyorum buraya. Şimdi tek grup olsaydı numaralandırma yapmayacaktım. Ama iki grup olunca numaralandırma yapıyoruz. Numaralandırmada ne demiştik? E, alfabetik önceliğe bakacağız. Yani buradan mı başlasam bir iki desem, buradan mı bir iki desem dediğim zaman bu metil, bu ise klor. Klorun önceliği var. O yüzden geldim buraya. Buradan başlayacağım. bir iki. Yani bir kloro, iki metil, sonrasında gençler siklo, buraya sığdırayım. Siklo beş köşesi olduğuna göre siklopentan diye yazıyoruz. Buraya bakıyorum. Şimdi buraya dikkat edin gençler. Birden fazla grup olunca numaralandıracağız ve en küçük, geri geldim. Kuralı tekrar hatırlatayım size. Alfabetik sıra dikkate alacağız ama en küçük sayıları alacak şekilde, yani sayıların küçük olması e, önceliği var. Yani burada hemen geliyorum gençler. E, buradan başlarsam bir, iki, üç olur. Buradan başlarsam bir, iki, üç olur. Yani burada en küçük sayıyı alacak şey bir, iki, üç sayılarını alıyor. Yani toplamlar en küçük sayı. O yüzden de e, metilden başlarsam e, o zaman e, ne olur? E, alfabetik önceliğe uymamış olur. Yani bromdan başlamam gerekir. Bromdan başlayıp buradan bir, iki, üç sayılarını vereceğiz. Şöyle olmaz yani gençler. Brom var ama böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı diyemem. Böyle gittiğim zaman bir, beş, altı sayılarını alıyor. Bu da büyük sayı oluyor. Buradaki kalabalık gruplarda, yani birden fazla gruplarda toplama bakacağız. bir, iki, üç. Ve baktığımızda bromu önce söylüyorum. bir bromo. Aynı şekilde iki etil, iki etil. Sonrasında da üç metil diyorum. üç metil. Sonra siklohegzan. Hegzan diye belirtmem. Yani bir de brom var, iki de etil var. Alfabetik öncelik sırasına göre B, E ve metil, yani M harfi. Buna göre değerlendirdik. Yine benzer şekilde bakın, aynı örneğe benzer şekilde altı karbonlu bir yapı var. Burada bir, iki, üç, dört sıralaması var. Buradan başlarsam bir, iki, üç, dört. Yani böyle gittiğimde bir, iki, dört sayılarını alıyor. Bu tarafa doğru gidersem dalların bir, iki, dört aldığını. Buradan gittiğim zaman birde var, üçte var, dörtte var. bir, üç, dört. Yani ne yapmam lazım? Böyle gitmem gerekir. Yani şu tarafa doğru gitmem gerekir. bir, iki, üç, dört. O zaman bir bromo diyorum. bir bromo. iki ve dörtte metil var. iki, dört dimetil. iki, dört dimetil. Ve sonrasında altı karbon olduğu için siklohekzan diye belirttik. Bakıyorum iki grup var. Birisi metil, birisi etil. E'nin önceliği var. bir, iki diyorum. Yani birde etil var. Sonra ikide metil var. Ve sonrasında siklo takısını kullandım. dört karbon için bütan diye yazıyoruz. Buraya bakıyorum. altı karbonlu siklohekzanım var. Burada bir yapı var. üç karbon. üç karbonda ne oluyordu gençler? Ya N-propil oluyordu. Ya N-propil ya da ne oluyordu? İzopropil oluyordu. Burada buna siz karar vereceksiniz. Burada ortadan bağlanınca izo oluyordu. Yani bunu siliyoruz. O zaman tek grup olduğu için ne diyoruz? İzopropil. Direkt adını söylüyoruz. Bir dememize gerek yok. İzopropil siklo, siklohekzan diyoruz. Benzer bir şekilde buradan ne tarafa gitmemiz lazım gençler? Şuradan gitmem lazım. Bakın bir, iki, üç, dört. Şöyle gitseydim eğer bir, iki, üç, dört, beş oluyordu. O yüzden de böyle giderseniz daha büyük sayı alıyor. O yüzden böyle gitmem gerekir. O zaman burayı siliyorum şimdi. Tekrar bir, iki, üç, dört oldu. Buna göre etil önce söylüyorum. ikide etil var diyorum. bir ve dörtte bir, dört dimetil. Ne yapıyorduk? Geçen ders öğrendik. iki tane olduğu için di diyoruz. Sonrasında siklohekzan diyoruz. Geldik. Tek grup var. Yani ne diyoruz? Metil siklo beş köşe olduğuna göre pentan. Siklopentan diye adlandırır. Bu şekilde adlandırma yapmamız gerekir. Şimdi sorularla ne yapıyoruz? Sikloalkanın adlandırmasını iyice pekiştiriyoruz gençler. Hemen bakıyoruz. Yukarıdaki bileşikle ilgili yargıların hangileri doğrudur? I U P A C adı izopropil siklopentandır diyor. Ne dedik? Az önce zaten örneğimize vardı. Burası izo yapısı, izopropil. E burada da ne var? Siklopentan var. Yani doğrudur. Kapalı formu C sekiz H on altıdır diyor. Bakın iki katı sekiz on altı ama sekiz karbon var mı ona bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz karbonlu sekiz, on altı yani doğrudur diyebiliriz. Halkalı alkanlarda biliyorsunuz genel form C N H iki N, yani bu şekilde doğru dedik. Aromatik hidrokarbondur diyor. Aromatik değil, alifatik hidrokarbondur. Aromatik demek için benzen halkası gerekiyordu. Daha önceki derslerde söyledik. Dolayısıyla bu yanlış olmuş. Cevabımız bir ve iki. Yukarıdaki organik bileşiklerin hangilerinin I U P A C adlandırması doğru yapılmıştır diyor. Bakıyoruz gençler. üç karbon şurası nedir? Siklopropandır. Burada iki tane grup bağlı. Bunlara ne diyeceğiz? İki grup olduğunu numaralandıracağız. bir bir diyeceğiz.
bir bir dimetil siklopropan. Yani doğru olmuş. E buraya bakıyorum. bir iki diye numaralandırmam lazım. Çünkü bakın şimdi burada buna bir dersem bir iki iki diyeceğiz. Yani burada bir iki iki diyeceğim için toplamı beş oluyor. Ama böyle gidersem, şöyle gidersem bir iki dersem bir bir iki oluyor. Yani bir bir iki bir iki iki. Dolayısıyla küçük olan bu olduğu için buradan gitmem gerekir. O yüzden önce bromu söylüyorum. Alfabetik iki bromo bir bir dimetil sikloheksan. Yani bu da doğru olmuş. Bunlara doğru dedik. Buraya bakıyorum gençler. Burada iki tane yapı var. Bunlardan e, karbon sayısı büyük olan ana zincir oluyor. Diğeri dal oluyor. Burasını ana zincir kabul ediyoruz. Burası dal oluyor gençler. Yani zincir üzerinde bir dal. O yüzden bunu dal gibi okuyacağız. Yani üç karbonlu olduğu için buna ne diyoruz gençler? Siklopropil. Yani o zaman siklopropil, siklopentan. üç karbonlu siklopropil. Sonrasında beş karbon siklopentan diye belirtiyoruz. Yani buradan cevabımız e, doğru diyelim. iki, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş karbon siklopentan. Hepsi doğru. E şıkkı. Şimdi de test sorularımız var gençler. Hemen test sorularına bakalım. bir iki dimetil siklobütan bileşiğinin molekül formu aşağıdakilerin hangisidir diyor. Burada soru çöze çöze artık bunları kısaca yapabileceksiniz. Burada şuna bakmak lazım. Bir kere bu halkalı alkan, yani siklobütan. Siklobütan dediğine göre siklodan dolayı biz şunu anlıyoruz. Bunun kapalı formu C N H iki N, genel formu C N H iki N'dir. Burada kaç karbon var? Bütandan dört karbon. E, metilden de iki tane karbon geliyor. iki tane metil var. Karbon karbon altı karbon. Yani buradan ne anlıyoruz? altı karbonlu bir yapı. Direkt C altı H on iki demem gerekir. Yani cevap C'dir. Ama açık halinde yazarsak gençler siklobütan bu. E, bir de metil bağlı. E, burada metil bağlı. Sen gidip de şimdi bunları tek tek açık halinde yazıp sayarsan büyük bir zaman kaybı olur. Böyle düşüneceksin. Yani bu tarz sorularda bütan dört. iki tane de metilden geliyor. altı karbonlu bir halkalı yapı. Yani genel form bu olduğuna göre buraya altı yazarsan direkt bulmuş olursun. Bu da yine aklımızda kalsın. Birçok soruya bu şekilde yaklaşacağız. Bileşiğiyle ilgili diyor yargıların hangileri doğrudur? Baktığımızda gençler şurada bir halka görüyorsunuz. Bakın birbirine bağlı. Burada da metil var. E, adı metil siklobütandır diyor. Evet, metil siklobütandır. Doğru. Genel form C N H iki N'dir. Doğru. Doymuş hidrokarbondur diyor. Evet, doymuş hidrokarbondur. Alkanlar doymuş hidrokarbondur. Yani cevabımız E şıkkı. Üçüncü sorumuz iki metil propan ve siklobütan bileşikleriyle ilgili karşılaştırmanın hangileri doğrudur diyor. Birinci önce genel formülleri farklıdır diyor. Bu halkalı alkan, yani C N H iki N, e, normal düz zincirli alkanlarda C N H iki N artı iki olduğu için gençler genel formülleri farklıdır, doğru. İçerikte karbon atom sayıları farklıdır diyor. Burada dört karbon var. Yani dört karbonlu. Burada ise propan bir. Burada da metil var dört. Yani üç bir daha dört. Bunların karbon sayıları farklı değil, aynıdır.
İçerideki hidrojen atom sayıları aynıdır diyor. E, bu şimdi e, bu da dört karbonlu, bu da dört karbon. Ama bu C dört H sekiz, bu C dört H on. Yani içerideki hidrojen atom sayıları aynı değildir. E, farklıdır diyeceğiz. O yüzden de bu e, nedir? Yanlış olmuş. Cevabımız yalnızca bir doğrudur. Aşağıdaki organik bileşiklerden hangisinin I U P A C adlandırması yanlış yapılmıştır diyor. Burada tek tek baktığımızda gençler şöyle bir ve iki, üç şeklinde numaralandırma yapmamız gerekir. Çünkü alfabetik önceliğe göre klor önce geliyor. bir klor üç metil siklopentan doğrudur. bir, iki, üç demem gerekir. Çünkü en küçük numarayı alacak. bir, iki, üç trikloro sikloheksan doğrudur. Burada yine bir de iki grup bağlı olduğu için bir numaralandırması yaptık. Etil önce söylemem lazım. bir etil bir metil siklopropan doğrudur. Burada bir, iki, üç ya da bir, iki, üç aynı anlama gelir. bir, üç dibromo sikloheksan doğrudur. Buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört yani bir, bir e, dimetil yine aynı şekilde dört klor demesi gerekirken burada numaralandırma klora bir demiş. O yüzden bu yanlış olmuş. Cevap E şıkkı. Bileşiğin I U P A C sistemine göre adı aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye soruyor gençler. Baktığımızda en uzun zinciri seçmemiz gerekir. Seçtik. Numaralandırma dalın yakın olduğu uçtan başlamam lazım. Buradan bir iki, buradan bir iki eşit. Yoğunluğa bakıyorum. Burada ikinci dala baktığımızda gençler bu tarafta daha fazla. Bakın ilk dallar eşit uzaklıkta, üçüncü dal burada daha yakın. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi demem gerekir. Ve alfabetik önceliğe göre baktığımızda burada brom var. dört brom demem lazım. Yani bromun önceliği var. Sonra metil var, klor var ve siklopropil var. Burada o zaman önce bromu söyleyeceğiz. dörtte brom var. dört brom dememiz gerekir. Klor C'ye göre söylersek üç nolu karbonda klor var. üç kloro. Baktığımızda direkt burası kaldı gençler. Ve altıda metil var ve iki siklopropil. Yani ikide de siklopropil var. O zaman iki, dört, altı, yedi karbonlu heptan. Yani cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Aşağıda verilen kapalı formüllerin hangisi bir sikloalkan bileşiğine ait olabilir diyor. Sikloalkanların genel formülü C N H iki N olduğuna göre gençler beş, on değil dört, sekiz. Bakın bu olabilir. dört, on, beş, on iki, yine altı, on dört. Yani burada iki katı olan B şıkkı ne yapabilir? Sikloalkan olabilir. Olmayabilir. Sonuçta alkenlerin genel formülü de yine C dört H sekizdir. Yani burada kesinlik olmakla beraber sikloalkan olma ihtimali B. Diğerlerinin olma ihtimali yok. Böylece bu soruyla beraber gençler sikloalkanların adlandırılmasını da öğrenmiş olduk. Bir sonraki dersimizde alkanların fiziksel özellikleri ve kimyasal özelliklerinden bahsedeceğiz. Ben hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki kimyabilen videosunda görüşmek üzere.